Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan, bugün kaleme aldığı yazısında AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kararname ile ÇAYKUR'a atadığı ismi unuttuğunu ve ikili arasına yaşanan dikkat çeken diyalogu köşesine taşıdı. Pehlivan'ın bugünkü yazısından ilgili bölüm şöyle oldu: Cumhurbaşkanı Erdoğan, kısa süre önce Rize'yi ziyaret etti. Gitmişken Çaykur yöneticileri ile de görüştü. Onlar arasında eski AK Parti milletvekillerinden birini de görünce, "Senin burada ne işin var?" diye sordu. O isim de, "Efendim, siz geçen ay kararname ile atadınız," yanıtını verdi. O anlara şahit olanlar şaşkınlığını gizleyemedi. Sayıştay, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun karasal sayısal radyo ve televizyon yayıncılığı sıralama ihalesini yapmadığını belirtti. Aslına bakılırsa, Sayıştay yıllardır uyarıyor, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu da yıllardır görmezden geliyor. Peki, neden? Çünkü, başta Turkuvaz grubu olmak üzere büyük medya kuruluşları bunun gerçekleşmesini istemiyor. Zira, eğer gerçekleşirse televizyon kanalları için düzenli olarak Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'na ciddi bir para vermek zorunda kalacaklar. Şirketler adına borçlarını tahsil etme işi yapan bir iş adamı geçen günlerde tutuklandı. Rüşvete aracılık etmekle suçlanıyordu. Çarpıcı olan ise o ünlü iş adamının İstanbul'daki önemli bir savcı ile sorunlu ilişkileri de ortaya çıkmış. Şimdi o savcı ve arkasındaki güce dair önemli söylentiler var, üzerine gidilecek mi, yoksa kapatılacak mı, yakında göreceğiz, ifadelerini kullandı.